Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha güzel olmasına Hulusi Kalp'le niyet ediyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Hepimize şifa olsun. Şimdi e, tabii bu açılımları biliyorsunuz artık öğrendik. Abonelerime özellikle beğenen arkadaşlarıma ve videoya denk gelenlere niyet ederek açıyorum arkadaşlar. E, bunu da belirtmek istedim. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili e, tam şu an neler hissediyor diye kartlara soracağız. Hadi bakalım gündeminde neler varmış. Şimdi aklımızdaki kişinin gündem enerjisi tam olarak neymiş onu bir öğrenelim. Evet, duygusal durumları bırakıp arkasını dönüp gitmiş arkadaşlar. Ama e, söylediğim gibi çok daha yüksek enerjilerle gelmek için bunu yaptığından bahsettiği e, bir enerji içerisinde. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi öyle küs, ayrı, dargın e, durumu olmuş olabilir ki görünen tarafı biraz öyle. E, bu dengede yeni başlamak için, daha net bir başlangıç yapabilmek için gittiği durumu anlatıyor. Tabii biz kendi gündemi diyoruz ama bazen dikkat ederseniz direkt sizi anlattırıyor. Demek ki gündem enerjisinde siz olma ihtimaliniz yüksek. Bakacağız tabii. Evet, dedik ki bir arkasını dönüp gitme durumu var. Ee, böyle bir ayrılık döngünüz, küs döngünüz olmuş olabilir. Duygusal anlamdaki bir zayıflıktan da kaynaklanıyor. Fakat aklınızdaki kişi şu an durumun kafasında muhakemesini yapıyor. Nasıl eyleme geçsem, nasıl hareket etsem diye bir patikadayım diyor duygu durumu olarak. Ee, ve e, hayatında sizin bu olaya çok daha anladığım kadarıyla duygusal baktığınızdan bahsediyor. Bu konuyla ilgili kafasında düşünceleri var ve şu an kendini sizden yoksun hissediyor arkadaşlar. Bakın, yoksunluk, yani her anlamda maddi manevi yoksunluk içerisindeyim diyor aklınızdaki kişi. Madden yardım etmiş olabilirsiniz kişiye veya manevi anlamda desteklemiş olabilirsiniz. Şu an tam olarak an kartlarında bunu düşünüyor diyor kartlarımız. Hadi bakalım devam edelim gündemine. Dediğim gibi direkt size verdi. Yoksa kendi gündem enerjisinde normal okutur kartlar. Bu önemli biliyorsunuz. Evet, şu anda bazı konularda ölü taklidi yaptığını sessiz diyorsanız aklınızdaki kişi hiç tepkisi yok. Bundan kaynaklı olduğunu söylüyor. Fakat duygusal bir konuşma için E, bir görüşme mutlaka olacak aranızda diyor. Hatta şu an diyor bazı şeylerin muhakemesini yapıyor ama bu konuya e, tamamen maske takmış. Söylediğim gibi kolektif enerjim, hiçbir ses yok, iletişim yok, haber yok. O benden gitti diyorsanız hiç öyle bir durum değil gibi görünüyor. Fakat e, aranızda bir düşmanlık enerjisinden bahsetti. O da nedir? E, size karşı tutumundan kaynaklı olarak sizin bu olayı artık kişiye karşı bir e, böyle e, kişiye karşı zaaflarınızı daha çok kötüye kullandığından bahsediyor. Yani sizi kızdırdığını, üzdüğünü farkına ediyor. Aramızda bir düşmanlık enerjisi çalıştırdım. Çünkü duygularına karşılık veremedim. Bundan kaynaklı olarak bana kızgınsın biliyorum diyor. Hadi bakalım yüzük kartımız geldi. Ne yapıyoruz? Barışma arkadaşlar. Yani küs, ayrı, dargın olanlar için barışma. İlişki bir üst safhaya çıkamıyorsa onlar için daha e, resmi işleri anlatır biliyorsunuz. Bağlılığı anlatır. Hadi bakalım. Bütünü şifa olsun. Beğenelim. Bir de abone olalım. Olur mu? Totem yapın arkadaşlar şu an. Hadi bakalım yüzük kartımız da çıktı gündem enerjisinde. Şu an aklınızdaki kişinin bu var. Peki sizinle ilgili düşüncelerinde ne var dedik. Yani zihin ne çalıştırıyor, düşüncelerine tam şu an. Bu kendi gündemiydi biliyorsunuz arkadaşlar. Gündemde bunlar. Bunlarla boğuşuyor aslında şu an. Sizinle ilgili zihin ne diyor dedik. Evet arkadaşlar şimdi şöyle e, kafasında bazı şeylerin muhakemesini yaptığı zaman e, bir şeyleri yıktım diyor. Evet, bir şeyleri yıktım. Verdiğim saçma ani stratejik kararlarla diyor. Yani kişinin bazı mahkemelik süresi de olabilir arkadaşlar. O süreç olmayabilir. Eğer bir mahkemelik durumu yok diyorsanız kesinlikle sizle ilgili kafasında bazı şeylerin muhakemesini yapıp aşksal anlamda sizi kaybettiğini düşünüyor. Çünkü olayı biraz ben diyor materyalist bakmıştım. Ee, ve dikkat ederseniz şurada da duygularınızı kaybetmenizden korktuğundan bahsediyordu bir enerjiyle. Tam olarak bunu anlatıyor. Ve evet, kutlama enerjileri istiyor. Onun için büyük bir şans olduğunuzu düşünüyor zihinde. Hadi bakalım esas adam kartımız da çıktı. Tabii esas kadın olarak da alın lütfen. Ee, kendi durumunuza göre diyor ki ben bir şeyleri yaktım, yıktım. Evet. Ee, ve kırdım, farkındayım. Kafamda bazı şeylerin muhakemesini yaptığım zaman bunu görebiliyorum. Aşkı yıktım diyor aslında size, e, ona karşı olan duygularınızla e, bir sarsıntı yaşattığından bahsediyor. E, ama şu anki anlık enerjisinde diyor ki e, düşüncelerinde, zihninde e, kesinlikle bir barışma enerjisi istiyorum. Bunu kutlamalar e, yapacağız aramızda ama küçük adımlarla hayatındaki gerçek insan, tek insan ben olmak istiyorum dedi. Hadi bakalım flörtöz kartımız da çıktı. Sizinle arkadaşlar hadi totem. Hadi bakalım beğenelim.
Hadi bakalım. Evet, burada ne dedi? Net kararlarla geleceğim. Evet, net kararlarla geleceğim. Hayatımdaki, bakın, net kararlarla geleceğim. Hayatımdaki gerçek insan ve tek insan olmak için diyor. Şu an anlık düşüncelerinde aklınızdaki kişi bir kafasında muhakeme yaptığından bahsetmiştik. Ee, bir köprünün eşiğindeyim diyor. Şu an köprüyü bir geçeceğim. Evet. İki yol, iki durum arasında kaldığım için aramızdaki e, bu durum yıkıldı diyor. Yani bu aklınızdaki kişinin e, bir partner enerjisi olabilir, e, aileyle alakalı bir sorun olabilir size yansıyan ya da kişinin kendi e, engeli bile olabilir. Yani ilişkiye bakış engeli bile bu durumu e, yaşattı bize diyor yıkılan kuleler. Ama e, onun durumu bu anlamda sizden daha zor görünüyor. Çünkü bir farkındalığa varmış ve düşüncelerinde size bunu anlatıyor arkadaşlar. Evet, diyor ki bir e, bu durumdan kaynaklı olarak bir net karar verememiştim. E, iki durum arasında kaldım. Evet ve aramızda bazı kavgalar da çıktı, tartışmalar, bunları silip süpürmek istiyorum diyor. Sizinle bir hayata yolculuk yapmaktan bahsediyor arkadaşlar. Yeni bir yöne e, birlikte gitmekten bahsetti. Bunun için net karar verecekti. E, tekrar başlayalım veya durumunuza göre alın arkadaşlar. E, mevcut bir ilişki olabilir ama sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Dengesiz bir tutum olabilir ama bu konuyla ilgili net karar verip düzelteceğinden bahsediyor. En azından böyle bir arzusu olduğundan bahsediyor. Düşüncelerinde devam edelim. E, şimdi şurası çok güzel. Yıkılan kulenin üzerine verilen aşk kartı ve bakın ne verdi? İki yol, iki durum. Kişinin yanlış seçimleri, yanlış tercihleri ya da seçenek olarak sizi değil farklı bir yönü seçmiş olması bugün bize e, yıkılan kuleyi yaşattı diyor her anlamda kişi farkına. Bu önemli. Hadi bakalım, beni beklediğini de biliyorum diyor. Ve size hayatın materyalist tarafında görüyor aslında arkadaşlar. Hangi taraf daha somut, yani bir şeyleri idare etmekte, toparlamakta, derlemekte, daha toprak gibi böyle daha anaç tavır ama başarılı. Her şeyi sen zaten diyor e, başarırsın, sende bu yetenek var. E, şu an bu durumunla beni beklediğini de biliyorum diyor. Ama e, bakın şımarık kartımızdır biliyorsunuz. Aslında şu an e, kişi e, sizin de onu istememenizden biraz endişeli ama daha fazla sanki e, şöyle istemiyor gibi görünüyor ama bir gözü açıktır bu kartın bakın. Bu, bu kartta kişi diyor ki evet e, ben aslında istiyorum ama alma verme dengesini sağlamakta sıkıntı yaşıyorum. Hadi bakalım kılıç kralı, kılıç kraliçesi Yani sizin ona verdiğinizi sunamadığından bahsediyor. Siz tek yön olarak ilişkiye devam ediyorsunuz. Yani ilişkiyi sahipleniyorsunuz. Bu ilişki bana ait diyorsunuz. Ama kişi şunu anlattı. Dedi ki ben bir karar verememiştim ya da yanlış bir karar vermiştim. İki durum arasında kalmakla. Bundan dolayı seni çok üzdüğümü de farkındayım. Evet, ama alma verme dengesini artık sağlamam gerekliliğini, yani bir adaleti farkındayım. E, çünkü hadi bakalım totem arkadaşlar. Çünkü net dedi. Bakın net kesip atıyorsun dedi. E, ben de bundan dolayı e, artık bir dengeyi sağlamam gerekliliğinin farkındayım. Ve sana aşığım dedi arkadaşlar. Hadi dedik, düşüncelerinde ne var? Yani ben artık biz olmayı seçiyorum. Yalnız buradaki önemli olan şey ne biliyor musunuz? Sizin bu e, durumda net e, olabilmeniz, tavrınızı koyabilmenizle alakalı diyor ki ben artık biz olmayı seçiyorum. Yani her şey zaten bilirsiniz arkadaşlar. Sizin davranış ve tutumlarınız belirler hayattaki durumu. O da ondan bahsediyor ve e, siz bu ilişkide ciddi bir şeyler olsun istemişsiniz. E, bunu özellikle evlilik olarak almayabilirsiniz ama ilişkinin bir ismi olmasıyla alakalı bir e, beklentiniz olmuş kişiden. E, ama söylediğim gibi arada böyle bir mesajlaşmayla e, veya e, telefonda bile bir e, tartışmayla, yani çok basitleştirilmiş bir şekilde bir e, ayrılık ya da küslük gibi bir durum oluşmuş. E, ama dedik ya bir alma verme dengesi var evrenin, onu sağlayıp e, aslında şansı o şekilde yakalayacağından bahsediyor, farkındayım diyor. E, sizin dediğim gibi ilişkiye net bakışınız, kesip atmanız ya da e, ya gel ya git tavrınız kişiyi tamamen hayatınızdaki hadi bakalım esas kadın olmaya itmiş arkadaşlar. Size bundan bahsetti. Evet, dedi ki tabii ki sen benim hayatımdaki esas kadınsın. Evet, şimdi şurada da ne çıkmıştı değil mi? Esas erkek çıkmıştı. Arkadaşlar bunu önemlidir, eştir çünkü bir açılım içerisinde. Hadi bakalım totem, aşk. Şöyle bakalım, özellikle abonelerime, yeni denk gelen arkadaşlarıma ve beğenen herkese, yorum yapan herkese şifa olsun diyoruz. Çok güzel çıktı kartlar. Düşüncelerinde ne var dedik? Düşüncelerini çok da güzel anlattı bize aklınızdaki kişi. Şimdi şöyle yapalım. Bu açılım e, düşüncelerini çok güzel açtığı için şu şekilde bir kapatırız bu açılımı. Fakat onun öncesinde özellikle şunu söylemek isteriz. İlişkide e, biz aklınızdaki kişiyi okurken gündem enerjisine çıkıyorsanız, ki bazen çıkmazsınız da biliyorsunuz hayatın orada başka tarafı vardır, başka açılımlar böyle, ama birkaç açılımdır e, kişinin gündem enerjisinde çıkıyorsunuz arkadaşlar, bu önemli. Kolektif enerjide şu ara zaten yorumlara da bakarsanız Ee, ki birçoğu da bireysel danışmanlıklarda söyler. Şu an evrende kesinlikle dönüşler, barışmalar çok fazla. Kova dolunayı da geçti. Hatta etkisi üç beş gün kadar sürecekti. O da e, bitti bitiyor. Onun için bir kısım e, ve kolektifte çoğunluğunuz olarak söyleyeyim size arkadaşlar, e, bir tamamlanmayla, e, bir başlangıçlarla yani bir hayata yürüyebilirsiniz. Şu an denk gelen bütün arkadaşlarım, çoğunuzun ilişkisi bittiyse başlama enerjileri yüksek, e, küsseniz e, barışma, ilişki bir üst safhaya çıkamadıysa orada çıkma. Bakın yani sizin istediğiniz gibi bir alma verme dengesiyle ilgili e, bir döngünün başlayacağından bize bahsediyor kartlar. Ama özellikle söyleyelim, biliyorsunuz e, bunlar bireysel danışmanlık değildir arkadaşlar. Çoğunuza uyumlanır evet, ama e, bu kartlar birebir sizi okumuyor. Yani olası gelecekler sizi okumayabilir. O nedenle bireysel alırsanız ilişkinizin durumunu çok daha net e, bilip ondan sonra e, bu videolarla uyumlan, uyumlanırsınız. Onu özellikle söyleyeyim. Çünkü e, bazılarınızın ilişkisi bitmiş de olabilir. Ama siz bunlara uyumlandığınız için, öyle hissettiğiniz için, öyle düşündüğünüz için e, daha sonra yorumlarda e, kolektifin bakın siz de bakıyorsunuz, gelecekti, gelmedi, dönecekti, dönmedi. Özellikle bu durum biraz sizi sıkıntıya sokmamak açısından söylüyorum. Bireysel danışmanlık mutlaka almış olmanız gerekir benden ya da başka arkadaşlarımdan. Şimdi güzel bir açılımı e, romantik meleklerle de bir soralım mı ona? Çok güzel anlattı aklınızdaki kişi e, sizinle ilgili düşüncelerini. Bakalım romantik melekler bu konuyla ilgili ne söyleyecekmiş? Affetmek ve öğrenmek dedi arkadaşlar. Yani geçmişi arkanızda bıraktığınız zaman aşkı deneyimleyebilirsiniz. Yani şimdi içinde bulunduğunuz durumda küs, ayrı, dargın ya da istediğiniz gibi bir iletişim yok. Yani aslında bu durum sizin istediğiniz gibi değil. Bu şekilde alın toplam enerjisinde. Dedi ki bakın affedin çünkü karşıdaki de öğreniyor bu durumları dedi. Daha yeni sizin net kararlar vermiş olmanız zaten onu tetikliyordu. Açılımda gördük. Diyor ki siz de geçmişi arkanızda bıraktığınız zaman aşkı deneyimleyebilirsiniz. Yani gelme durumlarında aklınızdaki kişi de sadece belki bir kereye mahsus bir konuşma e, durumla alakalı olabilir ama affedebileceksiniz. Bu ilişkiniz diyor e, daha güzel aşkla yaşarsınız ama sürekli sorgularsanız e, bu döngü içerisinde yine her şey aynı olur. Affetmek ve öğrenmek çok sevdiğim bir karttır benim. Geçmişi arkanıza bıraktığınız zaman aşkı deneyimlersiniz. Bazen çok da sorgulamamak lazım. Neden? Zaten bildiğiniz şeyleri sorguluyor olursunuz arkadaşlar. Siz kişiyi tanıyorsunuz. Neden neyi yaptığını da çok iyi biliyorsunuz zaten.
E, haklı haksız olarak söylemiyorum. Kişiyi biliyorsunuz ve insanlar çok da fazla değişmez. E, siz de artık deneyimlediniz değil mi? Hayatın içerisinde hepimiz deneyimledik. Evet, güzel bir açılımda. Özellikle abonelerime, beğenen arkadaşlarıma, bakın beğenmek sadece parmağımızın ucunda değil mi arkadaşlar? Yeni denk gelen bu videoya arkadaşlarım hepinize şifa olmasını e, diliyorum. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını niyet ederek açtık kartlarımızı. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Bütüne şifa olsun.